Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Burası Adıyaman merkez. Şehir merkezine doğru geldim. Burada Adıyaman Emniyet Müdürlüğü var. Şöyle burası dokuz katlı diye söyledi biri, bir, bir tane amca. Böyle yerle bir olmuş şekilde e, işçiler çalışıyor. Enkazları topluyorlar. Şöyle göstereyim. Mesela bu tür evler, burası yıkılmış adeta, böyle hani savaş alanına dönmüş burası. Savaş alanı. Evet, böyle. Böyle. Balkon aşağı inmiş. Şöyle. Burada bir A T M var. Böyle bir bina. Şöyle bir tane fotoğraf var burada. Çok acı. Şu şekilde. Çok kötü. Çok kötü bir manzara burası. İnsan duygulanıyor vallahi. İnsan duygulanıyor. Adıyaman merkez iki bin yirmi üç depremi. Bir tane şöyle herhalde büyük ihtimalle sıfır bir araç. Şöyle göstereyim. Buraya araç sahibinin numarası yazılmış. Mesela göstermeyeyim. Bu şekilde. Yani binanın tabanı böyle çökmüş. Çökmüş böyle.
Avını kapsını tamam. Ha, tamam.
Bir tane ambulans şu an acil bir şekilde gidiyor. Burada bir topluluk var.
Abi böyle bir şey yok ya. Bir tane A T M. Burası tamamen yıkılmış. Bu sokak tamamen yıkılmış. Tamamen. Hiçbir şey kalmamış. Kamerada bir şey gözükmüyor belki. Fakat tamamen yıkılmış durumda burası. Eyvallah. Hiçbir şey kalmamış.
Çekiniyorum böyle. Ha. Mahvolmuş. Ama polisler de burada kaynıyor. Hepsi böyle ters ters bakıyor bana. Vay vay vay. Böyle yana yatmış şekilde ama hepsi gitmemiş. Mesela bu çökmüş. Bir şey gözükmüyor ama çökmüş. Lan ev aşağı inmiş ya. Ev aşağı inmiş. Lan buralarda da polis asker kaynıyor. Ben hani çekiniyorum. Ay böyle aşağı gelmiş buna. Neyse ki Allah Allah'tan üstümde biraz şey böyle resmi kıyafetler var fakat bir şey dinlemiyorlar. Burada da böyle dini kitaplar var. Said Nursi'nin külliyatları var. Şöyle. Burada ne demiş? Bir tane kitap. Bir Vatan İki Reis kitabı var. Böyle külliyatlar böyle burada. Burada yiyecekler.
Mesela burada bir tane o evet, fotoğrafta gördüğüm sokağa geldim şu an. İnternette bu bu görüntü çok eee, şey olmuştu, böyle viral olmuştu, paylaşılmıştı bu sokak. Aynen. Yani bu bina, tek katlı bina şu üç aracın altında kalmış durumda şu an. Şöyle fotoğrafını çekeyim. Böyle bina yere gelmiş durumda. Yolumu da kaybettim. Nasıl geldiğim yere nasıl geri döneceğim bilmiyorum. Şurada da insanlar var işte. Araçlar var işte böyle. Pek fazla şey yapmayayım. Ama bir tane damga falan yeriz. Burası bir sokak, bir mahalle. Yani mahalle diye bir şey kalmamış. Büyük ihtimalle şehri başka bir yere taşı, taşımaları lazım. Çünkü bu şekilde düzelmez yani. Hangi birisine yetişsinler? Gerçekten de şu an insan anlıyor ki hani eee, çok fazla bir mecrayı eleştiriyoruz ya. İşte yapamadılar, edemediler fakat burada olaylar gerçekten de çok farklı. Şurada bir tane amcamız böyle oturmuş durumda.
Dayı nasılsın?
Sağ olasın.
Durumun nasıl?
Allah'a şükür.
Dayı böyle sana şey vereyim ya. Şöyle çikolata kek vereyim.
Eyvallah. Eyvallah, teşekkür.
Durumu nasıl?
Allah çok iyidir. Böyle güzel durumu. Allah bilir.
Böyle.
Eyvallah. Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Gözüm üstüne.
Dayı da çok bitik durdu ya. İçimizi yaktı be. Buralar perişan olmuş ya. Şöyle bir bir Eylül iki bin yirmi iki şeyli bir mesela sana böyle bina böyle çatlamış ya. Hele hele hele. Sıfır bina. Sıfır bina. Terk edilmiş gidilmiş ya. Sıfır bina bakın. Burada bir ayakkabı var. Bakın. Aha. Amına koyayım. Var ya. Mesela şu binaya bir şey olmamış. İnsanlar girip çıkıyor. Şöyle bu da sıfır inşaat halinde bir bina. Yani hiç girilmemiş. Fakat o da çökmemiş, fakat çökseydi daha iyi olurdu. Yani çökme aşamasında. Mesela buna hiçbir şey olmamış. Sanki hiç deprem olmamış gibi duruyor bu bina. İki kat, üç katlı. Camı bile kırılmamış. Artık nasıl yapılmışsa. Burada da harç yapıyorlar herhalde. Onun evlerini onarmak için. Mesela bu sokak herhalde bu bina çökerken bu sokağı kapatmış durumda. Benim de sürem yetmeyebilir. on dört dakikadır çekiyorum. Şu bina yan yatmış. Gözükmüyor. Şurada şöyle. Burada bir de petek var. Motor var işte. Bu bina da sokağı kapatmış durumda. Bakın şu bina bayağı bir hasar görmüş. Bu bina da ben pek fazla bir şey yok. Büyük ihtimalle eski bir bina fakat e, çatlakları falan var ufak tefek ama bir şey olmamış. Şöyle.
Adamlar beni Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda gezdiğimi sordular. Ben de yok dedim tabii ki. Geldiğim yere döndüm. Çekiniyorum çünkü çok fazla polis ve asker var burada. Ceset kokusu da var.